Merhaba arkadaşlar. En son Poisson oranını anlatmıştık. Bu hafta sıcaklık değişiminin gerilme ve şekil değişiminin etkisini inceleyeceğiz. Önceden kuvvet etkisiyle şekil değişimini incelemiştik. Yani gerilme ve gerinimi incelemiştik. Burada sıcaklık değişimiyle ilgili gerinimde yani deformasyonda nasıl bir değişim meydana geliyor, bunu inceleyeceğiz. Öncelikle deformasyon, sıcaklıkla meydana gelen deformasyonu delta L'yi şu şekilde ifade edebiliyoruz. Parçanın ilk uzunluğu çarpı ısıl genleşme katsayısı çarpı, yani parçanın yapıldığı malzemenin ısıl genleşme katsayısı çarpı sıcaklık değişimi şeklinde ifade edebiliyoruz. Biz biliyoruz ki gerinim de yani şurada delta L bölü L olduğunu biliyoruz. Buradaki delta ifadesi, yani şu şekilde yazarsak delta L bölü L ifadesini biliyoruz. Şu bizim delta L'miz oluyor. Yani şekil değiştirme miktarı. Bunu L0 çarpı işte ısıl genleşme katsayısı çarpı delta T diye yazarsak bölü ilk boydu. Bunlar birbirini götürüyor ve buradaki sıcaklıktan dolayı meydana gelen gerinim değeri şu şekilde ifade edilebiliyor. İfade edilir. Şimdi buradan bakarsak normalde bizim Hooke kanunumuzda gerilme eşittir elastiklik modülü çarpı gerinimdi. Biz buradaki gerinimi sıcaklıktan gelen gerinim olarak yazarsak gerilmeyi şu şekilde ifade edebiliriz. Sıcaklıktan dolayı şekil değişimini şu şekilde ifade edebiliriz. Şöyle ilerlersek burada farklı malzemelerin işte ısıl genleşme katsayıları, öz dirençleri ve öz iletkenliklerinden bahsedilmiş. Bununla ilgili bir tablo var. Bize ilgilendiren burada ısı direnç katsayısı, ısıl genleşme katsayısıdır. Şöyle bir örnek inceleyelim. Örnekte boyları, ikisinin boyu aynı. Birisi sadece iki taraftan sabitlenmiş, birisi sadece bir taraftan sabitlenmiş. Burada oluşan gerilme ve şekil değiştirme miktarlarını inceleyin diyor. İki tane, iki çubukta da ayrı ayrı. Bunları şöyle inceleyecek olursak, şunu sınırlandıran herhangi bir destek elemanı yok burada B noktasında. Onun için AB çubuğu rahatlıkla uzayabiliyor. Buradan uzama miktarını da sıcaklıktan dolayı uzama miktarını da işte 25 santigrat dereceden eksi 75 santigrat dereceye soğutuluyormuş. Yani bir kısalma meydana gelecek. Onu da şu şekilde yazabiliriz. Burada delta L'miz bizim ilk uzunluk çarpı ısıl genleşme katsayısı çarpı işte delta T idi.
Burada delta L0'ı biliyoruz boyunu. Çubuğun boyu 500 mm. Isıl genleşme katsayısı verilmiş. Daha sonra sıcaklık değişimi de 100 santigrat derece toplamda, yani 25 eksi eksi 75 şeklinde yazarsak şu şekilde çözümde baktığımızda 100 santigrat derece soğutulduğu için eksi yazıyoruz. Yani eksi 75, şunu şöyle yazalım. Eksi 75 çarpı pardon eksi 25 şeklinde yazdığımızda toplamda eksi 100 santigrat derece soğutma meydana geliyor. Daha sonra bu iki uzunlukla çarptığımızda toplamda eksi 0,585 mm çubukta bir kısalma meydana gelecek. Bu birinci çubuk içinde. Birinci çubukta meydana gelen deformasyon miktarı bu kadar. Peki gerilme açısından inceleyecek olursak birinci çubuğu. Şurada demiştik ki gerilme epsilon çarpı ısıl genleşme katsayısı çarpı sıcaklık değişimi diye yazmıştık. Fakat bu gerilmenin oluşabilmesi için sınırlandırılması lazım parçanın. Yani bu rahatlıkla genleşip büzüşebiliyor AB çubuğu. Onun için bunun üzerinde herhangi bir sıcaklıktan dolayı bir gerilme oluşmaz. Onun için buradaki birinci durumda gerilmeyi sıfır olarak ifade ediyoruz. Gerilmenin, tekrar ediyorum, gerilmenin oluşabilmesi için mutlaka bir sınırlandırma olması gerekiyor. Şimdi şunu da incelerken daha iyi anlaşılacak. Sınırlandırma olmazsa orada kuvvet oluşmaz. Kuvvet oluşmazsa da gerilme meydana gelmez. Onun için AB çubuğunda herhangi bir gerilme meydana gelmiyor. Diğer çubuğa bakacak olursak 2 numaralı çubuğa, şunu 2 olarak isimlendirelim. Burada her iki taraftan da sabit. Onun için A'da ve B'de sabit. Onun için burada toplam deformasyonumuz, yani delta L'miz tahmin ettiğiniz üzere iki taraftan da mesnetli olduğu için, sabit olduğu için sıfır olması gerekiyor. Bunu tahminen söyleyebiliriz. Yani soruya bakarak söyleyebiliriz. Peki burada delta L dediğimiz şey husus aslında toplam uzama. Birincisi deformasyon, sıcaklıktan meydana gelen deformasyon. Onu şöyle yazabiliriz. Delta L'yi açarsak sıcaklıktan meydana gelen deformasyonu işte T harfiyle gösterelim. Diğerinde artı bir de neyden gelen deformasyonumuz vardı? Kuvvetten gelen. Normal önceki konularda işlemiştik. Bunu da Kuvvetten geleni de şöyle K harfiyle gösterelim. Burada kuvvetten gelen bir herhangi bir deformasyon yok. Sıcaklıktan gelen bir deformasyon var. Çünkü sıcaklıkla soğutuyoruz biz bunu. Soğuttuğumuz için burada kısalma meydana geliyor. Tabi burada iki taraftan mesnetlendiği için artık bu kısalma isteyecek şu parçamız. Ama buradan da B noktasından da sabit olduğu için burada bir tepki kuvveti oluşacak. İşte bu kuvvetten dolayı da bir kısalma meydana gelecek. Ya da bir tepki kuvveti oluşacak. Bu tepki kuvveti de gerilmeye sebep olacak. Onu şu şekilde açarsak yani bu delta L toplamda 0 mm olacak. Bunları yazdığımızda sıcaklıktan gelen deformasyon miktarını bildiğimiz formül şunu yazarsak, işte burada şuradan takip edelim isterseniz, toplam deformasyonumuz 0 olması gerekiyor. Buradan gelen sıcaklıktan gelen deformasyonumuz artı kuvvetten gelen deformasyonumuzu çekme ya da basma yönünde oluşan deformasyonumuzu PLEA formülünden hesaplıyorduk. Kuvvet çarpı uzunluk, ilk uzunluk bölü alan çarpı elastiklik modülü şeklinde yazıyorduk. Bunların toplamı 0 olması gerekiyor. Burada bilmediğimiz değer P değeri, yani oluşan kuvvet miktarını bilmiyoruz. Diğerlerinin L, E, A ve şuradaki değerleri biliyoruz. Bunları yerine koyduğumuzda P kuvvetini 234 megapascal, pardon 234 23.400 Newton olarak buluyoruz. Daha sonra bizim gerilmemiz F bölü A formülünden normal gerilme oluşuyordu. Normal gerilmemiz F bölü A formülünden yerine yazarak toplam gerilmeyi bulabiliyoruz. O zaman şöyle genel itibariyle bakacak olursak 1 numaralı çubuk için AB çubuğunda oluşan gerilme sıfırdır. Çünkü herhangi bir kısıtlama, sınırlama yok. Onun için gerilmemiz sıfır ama deformasyon miktarımız büzüştüğü için, soğuttuğumuz için büzüşüyor. Toplamda da 0,585 mm bir kısalma meydana gelecek. İkinci durumda iki taraftan mesnetli çubuk için burada toplam deformasyonumuz sıfır olması gerekiyor. Çünkü her iki taraftan biz bunu sabit tutuyoruz. Her iki taraftan bir duvara sabit kaynaklı diye düşünebilirsiniz. Bu herhangi kısalma ya da uzama meydana gelemeyecek. Bu kısalma meydana gelemediği için iç kuvvetler oluşacak. İç kuvvetler bir tepki kuvveti meydana getirecek. Onun için biz ne yapıyoruz? Sıcaklıktan ve kuvvetten gelen toplam deformasyonu sıfıra eşitliyoruz ve burada bilinmeyen kuvveti çekerek gerilmeyi hesaplayabiliyoruz. Genel olarak şu şekilde ifade edebiliriz. Deformasyonu, toplam deformasyonu öncelikle sıcaklıktan ve kuvvetten gelen deformasyonları toplayarak bulabiliyoruz. Genel itibariyle bu. Eğer sıcaklıkta bir değişim yoksa burası gidiyor veya kuvvette bir değişiklik yoksa bu gidiyor. Ama kuvvetteki değişiklik yok derken her iki taraftan mesnetli çubukta, yani şurada mesela Her iki tarafta her dışarıda etkiye bir kuvvet yok gibi. Ama büzüşmeden dolayı mesnette oluşan tepki kuvveti buraya geliyor. Onun için buraya götüremeyiz. Onu burada zaten yaptık. İlerlersek arkadaşlar. Şurada örneğimiz var. Onu geçelim. Şu örneği yapalım. Bu örnekte işte 25 santigrat derecede bulunan bu iki tane cisimimiz var. Burada çelik, burası alüminyum alaşımlarından, alüminyumdan oluşan bloklar. T sıcaklığına kadar ne kadar ısıtılabilir diyor. Yani şuradaki 3 milimetrelik mesafe kapanıncaya kadar ne kadar ısıtılması gerekiyor? Kaç santigrat derece ısıtılması gerektiğini soruyor. Yani CD kısmında gerilme meydana gelmemesi için. CD kısmı neresi? Şu bölge bakın. Şu bölgede bir gerilme meydana gelmemesi için ne kadar ısıtılması gerektiğini soruyor. Şu bölgelerde zaten gerilme oluştuğunu, şu kuvvetten dolayı gerilme oluştuğunu tahmin edebilirsiniz. Ama şu bölgede herhangi bir kuvvet yok. Bu kuvvetin oluşabilmesi için sıcaklık arttırıldıkça bunlar genleşecek. Genleştikçe şu mesafe kapatılıp şu duvara değmeye başlayınca burada bir tepki kuvveti oluşmaya başlayacak. Ondan sonra bizim gerilme bu bölgede gerilme oluşmaya başlayacak. O zaman bizim kriterimiz ne? Toplam deformasyonumuz 3 mm'yi geçmemesi gerekiyor. Bu kriteri dayanarak işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Şuradan yazıyoruz. Toplam sıcaklıktan ve kuvvetten gelen deformasyon miktarlarını 3 mm'ye eşitlediğimizde bizim işlemimiz bitiyor. Sıcaklıktan, kuvvetten gelen deformasyonumuzu FLEA formülünden yazıyoruz. Burada F çarpı LE çarpı A formülünde iki tane çelik ve alüminyum olduğu için bunları ayrı ayrı düşünerek yapıyoruz. Birincisi çelik için düşünürsek çeliğe yine 50 kilonewtonluk bir kuvvet etkiyor. 50 kilonewton çarpı uzunluğumuz 200 mm bölü kesit alanımız 250 mm kare çarpı elastiklik modülü 210 gigapascal bir elastik modülü var. Artı alüminyum için yaparsak alüminyum için de yine kuvvetimiz aynı şu bölge için, tabi alüminyumu sadece BC bölgesi için yapıyoruz. Burada 50 çarpı 100, 100 ile şu uzunluk dikkat ederseniz bütün hepsini almıyoruz. Çünkü kuvvet buradan itibaren uygulanıyor. O sebepten dolayı uygulanan miktar kadar mesafeyi yazıyoruz. Çarpı E çarpı A formülünden burada kesit alanımız 400 mm kare olduğundan dolayı bu şekilde yazıyoruz. Burası deformasyondan dolayı gelen uzama miktarı artı sıcaklıktan dolayı oluşan gerilme miktarında bildiğimiz ilk uzunluk çarpı sıcaklık genleşme katsayısı çarpı delta T'den yazıyoruz. İlk uzunluğumuz 200 mm. Tabi çelik için ve alüminyum için ayrı ayrı yazıyoruz. Çelik için 200 mm. Isıl genleşme katsayısı 12 çarpı 10 üzeri eksi 6.
Ve sıcaklık değişimi de T'ye kadar ısıtacağımız için 25'ten T'ye kadar ısıtacağımız için T-25 olarak yazıyoruz. Aynı işlemleri alüminyum için yapıyoruz. Alüminyum kesit alanı, pardon kesit alanı diyorum. Uzunluk miktarı ve ısıl genleşme katsayısı. Şurada bir hata olabilir. Pardon, hata değil, tamam. Isıl genleşme katsayısı bunu 12 çarpı 10 üzeri eksi 6. Bunun da 24 çarpı 10 üzeri eksi 6. İkisini de aynı gördüm de. Bu sebepten dedim. Tamam, farklı. Şu şekilde yazıyoruz ve bunu 3 mm eşitlediğimizde ne kadar sıcaklığı kadar ısıtabileceğimizi soruda bulmuş oluyoruz. Evet, ağırlık merkezini geçmeyelim. Bu örnekte ısının yani sıcaklığın gerilme ve şekil değiştirme üzerine etkisini incelemiş olduk.